Orada da ikisi çocuk, 3 gün için yaşadı. Şu an deprem meydana geliyor. Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan orayı çek, orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet. Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı. Binalar yıkıldı burada. Şu an iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an devam ediyor. Hala depremin sürdüğünü söyleyebiliriz.
Şu anda da bir deprem meydana geldi ve bu depremle birlikte yeni cami yıkılmıştı. Yerle bir oldu.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Hadi ya.
Bu noktada evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı, evet, yan tarafında. Arama kurtarma ekipleri de o noktadan şimdi uzaklaşıyorlar. Bina geriye doğru yıkıldı. Bina geriye doğru yıkıldı. Şu anda ekipler bu noktada uyarı yapıyorlar vatandaşları çıkarmak için. Bina tahliye edilmişti. En son gelen bilgi bu yöndeydi. Şimdi ekipler burada, vatandaşlar panik halinde tabii.
Araçlar sallanıyor gördüğünüz gibi. Evet, şu an arkamızda vinç duruyor. Ömer, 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 hemen çekil oradan. Ömer çekil oradan. Evet, sallanma devam ediyor. Evet. Evet. Gelme. Evet, şu an bir panik havası yaşanıyor burada. Vatandaşlar tekbir getirerek. Efendim. Yani şu an sallantı devam ediyor. Şu an bir panik havası var. Evet, evet. Şu an bir panik havası var bölgede.